Messi gitti, Mbappe gitti, Neymar gitti. Ve Paris Saint-Germain sonunda Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. QR Series'e hoş geldin. Luis Enrique Paris Saint-Germain'de neyi değiştirdi? Kulübü nasıl zirveye taşıdı? Hadi birlikte inceleyelim. Paris Saint-Germain uzun yıllar süperstarlar takımı olarak tanındı. Neymar, Mbappe, Messi. Ama yıldızlar Avrupa'da kupa getirmedi. Sahada birey çoktu, sistem yoktu. 2023'te Luis Enrique göreve geldi. Kulübün oyun felsefesi tamamen yeniden kurgulandı. Messi ve Neymar ayrıldı. Sonrasında Mbappe de veda etti. Yerlerine sistem oyuncuları geldi. Her oyuncu belli bir düzenin parçası oldu. Paris Saint-Germain artık büyük yıldızlara değil, doğru parçaya yatırım yapıyor. Ve sonuç az ego, çok oyun. 2025'te Paris Saint-Germain ilk kez Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdı. QR Series oyunun arka planını anlatmaya devam edecek. Kaçırmayın.